Şimdi kök hücre kimlere yapılır hocam?
Kök hücre herkese yapılabilir, bütün yaş grubuna yapılabilir.
Herkese yapılabilir mi? Yani yaş aralığı. Tamam.
Hatta artık çocukların göbek kordonundan üretilen trofoblastik kök hücre dediğimiz, hatta sünnet derisinden alınan kök hücreler bile estetik amaçla cilde yapılıyor.
Hı hı. O surata yapılıyor değil mi?
Bakın cilt bölgesinde özellikle alın kırışıklığı, kaz ayakları, işte dudak etrafı, özellikle sigara kullanan hanımefendilerde dikine çizgilenmeler menopoza yakın yaşlarda çok fazla görülebilmekte.
Hı hı.
Kök hücre tedavisinin bunun dışında bir sürü estetik uygulaması da var. Onu da izah etmek istiyorum. Mesela çocuk emzirmiş olan bir hanımefendi.
Hocam bana ihtiyaç var mı? Yani göbeğimden hemen yarın geleyim, aldır, <laughs> aldırayım. Biraz var tabii ki ya. Cildime e, enjekte ettireyim. Olabilir mi yani?
Olabilir tabii ki, bunu koruma mahiyetinde de yapıyor ve yaptırıyor insanlar.
Nasıl koruyacağız?
Çünkü şöyle, özellikle güney bölgesinde yaşayan ve güneşli havada açık sahada yaşayan insanlar ciltleri yaşlanmasın diye aslında koruma altına alıyorlar.
Hı hı.
Mesela cilt için kök hücre tedavisi bu sebeple kullanılıyor. Saç için kullanılıyor.
Hı hı.
Bunun dışında özellikle meme ve popo estetiği için kullanılabiliyor.
Tabii.
Neden diyecek olursanız, özellikle çocuk emzirmiş hanımefendilerde meme dokusu sarkabiliyor. Normal şartlar altında silikon meme protezi konulması gerekirken düşünsenize estetik bir ameliyat oluyorsunuz. Ama buranızda kocaman bir dikiş izi var. Ben bunu kabullenmiyorum. Kozmetik gerekçelerle bir hanımefendi ameliyat yaptırıyor. Orada kocaman bir dikiş izi var. Sonra onu gidermek için çalışıyor. Fakat biz ne yapıyoruz? Göbek bölgesinden aldığımız yağlar sayesinde o yağların gençleştirici ve yenileyici etkisiyle sarkmış olan meme dokusunu fıs almış bir balon gibi düşünün. İnce iğnelerle nakil yaptığımız zaman balonu şişirmiş oluyoruz ve gençlik günlerindeki gibi meme dokusu daha diri, kozmetik olarak daha canlı hale gelebiliyor.
Süper.
Keza özellikle tip bir diyabette popo dokusu çok hızlı inceliyor erkeklerde ve bayanlarda.
Hı hı.
Biz göbek bölgesi de şişiyor tabii, insülin rezistansı oluşuyor. Biz göbek bölgesindeki yağları aldığımız için hem insülin rezistansını ortadan kaldırıyoruz. Şeker hastalığının etkisini azaltıyoruz. üç hap kullanan iki hapa, iki hap kullanan da tek hapa kullanıp sonunda insülin ve diyabet ilaçlarını bırakıyor.
Hı hı.
Aldığımız yağları da incelmiş popo dokusunun içerisine meme dokusu misali nakil yaptığımız için kot pantolonu bile kemersiz bir şekilde rahat olarak kullanabiliyor.
Hı hı. Harika şeyler anlatıyorsunuz hocam.
Ya Brezilya poposu dediğimiz zenci kalçası haline getirebiliyoruz kök hücre tedavisiyle.
<laughs> Gerçekten.
Normalde düşünsenize oraya silikon bir kimyasal ajan konulduğu zaman yani kamuoyundan duyuyorsunuzdur. İşte patladı veya bir kaza sonucunda kimyasal reaksiyonla onun acilen ameliyatla çıkartılması gerekirken bu kişinin kendi hücreleri olduğu için içerisinde bir gram bile ilaç ya da kimyasal madde olmadığı için hiçbir alerjik reaksiyon veya yan etki riski olmadan hastamızı aynı gün içerisinde sağlığına, sevdiklerine, yuvasına kavuşturabiliyoruz.
Tabii. Patladı.